Selamünaleyküm arkadaşlar. Çok şükür kendine geldi. Artık e, probiyotik, elektrolit, mama hiçbir şey vermiyorum. Yemeğini kendisi yiyor. Suyunu kendisi içiyor. Normal tedavimize geri döndü sadece. Şu anda koksidiyoz tedavisi yapıyoruz. Bakteriyel enfeksiyonu da var. Koksidiyozu bittikten sonra ben sahibine geri iade edeceğim. Ve on beş gün falan e, sırayla ilk önce sindirim, sonra e, gerek duyarsak mantar tedavisini de yapacağız. Ondan sonra sapasağlam olacak inşallah. Bana da çok alıştı. Buraya da alıştı. Aramızda güzel bir bağ oluştu zaten. Çok şükür bunu da kurtarmayı başardık. Artık çok çok daha iyi görünüyor. Bundan sonrası daha kolay olacak diye düşünüyorum. Görüşmek üzere.